Herkese yeniden merhaba. Bugün sizin için yüzümde gördüğünüz bu makyajı hazırlayacağım. Makyaj sonbaharın trendlerinden koyu bordo rujla yapıldı. Gerçekten hem gündüz hem akşam rahatlıkla kullanabileceğiniz bir makyaj. Ben koyu bordo rujları özellikle çok beğeniyorum çünkü kırmızı bana yakışmıyor. O yüzden daha çok bordonun tonlarına gidiyorum. Siz de böyle düşünenlerdenseniz bu makyajı mutlaka izlemelisiniz. Merak ediyorsanız hemen başlayalım. Fondötenimi Expert Brush'la cildime uyguluyorum. Altlarımı kapatacağım L'Oreal'in True Match Concealer'ıyla. Makyajda yüzümün silik görünmesini istiyorum. Çünkü dudaklara vurgu yapacağız. Yüzdeki hiçbir detayın göze çarpmaması gerekiyor. Eğer kapatmanız gereken yerler varsa oraları da concealer ile kapatabilirsiniz. Şimdi pudramı geçeceğim. Pudra olarak Rimmel London'ın sıfır sekiz numaralı bu artık sadece kenarlarında kalan pudrasını kullanacağım. Bunu bitireceğim ki diğer pudrayı gönül rahatlığıyla kullanabileyim. Bununla özellikle göz altlarımı sabitliyorum. Gözümdeki bu renk eşitsizliğini gidermek için bir far bazı kullanacağım. Ve tabii ki farımın daha uzun süre göz kapağımda kalması için parmaklarımla yayıyorum. Gözümün iç kısmına, daha doğrusu kirpik diplerimin olduğu kısma Maybelline'in On and Bronze krem farını uyguluyorum. Bu şu şekilde altın ışıltıları olan bronz bir krem far. Bunu çok göz kapağıma yaymadan sadece kirpik diplerimde olacak şekilde kullanıyorum. En güzel uygulama parmaklarla oluyor krem farlarda. Krem farımı çok az da alt kirpik diplerime geçiyorum. Şimdi katlanma bölgesini belirginleştireceğiz. Ben koyu bordo ruj makyajlarında bu gölgenin bu kıvrım bölgesinde değil de daha yukarıda görünmesini seviyorum. Orada böyle bir bronz görüntü çok hoş gö- duruyor. O yüzden ben bu bronzerımla oraya bir gölge vereceğim ama birazcık yukarı taşıyacağım.
Biraz daha belirginleştirmek için pastelin bu hiçbir şekilde numarası falan yazmıyor. Bu serinin adını da bilmiyorum. Minik allıklarından. Bu rengi de birazcık üzerinden geçeceğim. Çok pigmentli bir allık. Daha birazcık daha turunculuk katması için bunu yapıyorum. Evet, bu görüntü benim için yeterli. Kaş altlarımı aydınlatacağım. Şuradaki rengi kullanıyorum. Hemen kaşlarımı dolduracağım. Daha doğrusu bir kaş maskarasıyla tarayacağım. Bu renk bana çok fazla koyu. Sanırım herkese çok koyu gelen bir ürün bu. O yüzden çok hafif uyguluyorum ki simsiyah olmasın. Göz makyajıma devam ediyorum. Kirpik diplerimi siyah göz kalemiyle geçeceğim. Çünkü benim bu üst kirpiğimin dipleri çok fazla beyaz ve çok belli oluyor. Şimdi göz içlerime beyaz ya da krem rengi bir göz kalemi geçeceğim. Ben bunun için Emily'nin göz kalemini kullanacağım. Şimdi de göz pınarlarımı aydınlatıyorum. Sıra geldi rimel uygulamasına. Gözlerinizde çok yoğun bir makyaj kullanmadığımız için bol bol rimel uygulayabiliriz. Ben en çok beğendiğim rimelimi uygulayacağım. Bence hacim veren ve uzatan rimelleri tercih ederseniz bu makyajda çok daha hoş bir görünüm sağlayacak. Ve mutlaka alt kirpiklerinize de rimel uygulamalısınız. Alt kirpiklerinizi küçük küçük ayırarak rimellerseniz daha cool bir görüntü sağlayabilirsiniz. Şimdi yüz makyajıma devam edeceğim. Yine bronzerımı uyguluyorum. Elmacık kemiklerimin altına. Şimdi çok hafif bir allık uygulayacağım. Dediğim gibi bunun üzerinde ne numarası ne markası hiçbir şey yazmıyor ama pastelden aldığımı tahmin ediyorum. Rengi şu şekilde. Çok hafif bir şeftali rengi. Çok hafif uygulayacağım ben de zaten. Ve aydınlatıcımı uyguluyorum.
Şimdi geldik dudaklara. Öncelikle ben dudağımın çevresine bir kapatıcıyla çerçeveleyeceğim. Çünkü ruju sürdükten sonra bozulmalar olabiliyor. Dudaklarımı çerçeveledim ve yıldızımız rujuma geçiyorum. Ve rujumu uyguladım. Etrafını az önce bahsettiğim gibi kapatıcıyla çerçevelerseniz bence çok daha kolay bir uygulama sağlayacaksınız. Ve makyajım bitti. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Aşağıda linki olacak ve şurada da yazıyor olacak. Aynı zamanda beni Snapchat'ten de takip ederseniz orada düzenli olarak, hatta çok sık paylaşım yapıyorum. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Yeniden görüşürüz.